Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Samyeli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuru köfte yapalım. Şimdi kuru köftemizin yapımına başlayalım. Yoğurma kabıma yarım kilo kıyma koydum. Kıymamın içine 3 dilim ıslatılmış bayat ekmek koyuyorum. 1 tatlı kaşığı tuz koydum. 1 tatlı kaşığı karabiber. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. 1 baş ezilmiş sarımsağımı da ilave ediyorum. 1 tane rendelenmiş kuru soğan. 1 tane yumurtamı da ilave ediyorum. Yarım çeyrek bağ maydanozumu da ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı kekik de ilave ettim. Şimdi hepsini elimde yoğurarak homojen bir kıvam elde edeceğim. İyice yoğurmuş olduğum kıymamı 1 saat dinlendirdikten sonra şekil vererek kızartmaya başlayacağım. Tavamın içine 1 çay bardağı yağ koydum. Şimdi kızmış olan yağın içine köftelerimi bırakıyorum. Aralardan kızaran köftelerimizi havlu peçetenin üzerine koyarak fazla yağından arındıralım. Pişen köftelerimi servis tabağına yerleştiriyorum. Şimdiden beğenip deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.